5 6 5 6 tanesi buraya geldi 6 civarı, 4 civarı geziyor. Siz orada kaç tane vurdunuz?
Vurdu yaralı. Hasan Ali vurdu yaralı.
Hiç vuramadı. Neden vuramadın?
Vallahi vuramadı.
Ne oldu Aloğlu?
Lan oğlum üç şey var araba. Üçünü de alıp da birini bulamadık. Bu araba yere düştü onu arıyoruz. Şöyle şu araya bir yere düştü. Şöyle abi. Hadi.
Ya bir attım hiç sekmeden topu da indi ya.
Geçmemiş. Bu tarafa doğru gel geriye döneceğiz.
Cumhur tam nereye düştü gördün mü?
Ulan şu bu araba yere düştü.
Ya
Ya arkada top diye düştü ama.
karamın içine düştü.
Ulan! Yuhuu, buradaymış. Buradaymış kekliymiş.
Ağam senin dikini de getir bakayım.
Hadi artık da fotoğraf işini bırak hadi bana biraz iş yapın.
Oo güzelmiş ha Ali Bey.
Nasıl oldu Ali?
Efendim e, şöyle çekmeleri taşlıyordum. Bir baktım yavru aradan par diye çıktı.
Ne yapacaksın? Sıktın galiba.
Tüfek de omzumdaydı. Şöyle aldım.
Hüseyin, Hasan Ali gel şunları bir yolun bakalım.
Az açıldı. Benim namlu biraz uzun. Şöyle gözledim bir attım. Top gibi düştü.
Çıkan bir tane mi?
İlk başta 10 tane çıktı. Arka tarafta. Tabi uzak olduğu için ilk atamadık.
Aşağı üstüne şey üstüne.
Sonra arkadaşları topladık.
Bir bakalım bir, bir bakayım.
Arkadaşlarla hep beraber geldik. İz sürdük. Tepede izcimiz İsmet abiydi. O baktı dedi ki yavrular buraya indi. Hep beraber dolandık. İki arkadaş da arka tarafa giden diğer kekliklere bakıyorlar. Çok başarılı bir avdı. Canım kekliğim. Sezonun ilk kekliği.
Çok güzel ya.
Çok mutluyum.
Bugün ayın 15'i mi?
Bugün ayın 15'i. Cumartesi. 10. ayın 15'i.
Tamam yeter hadi.
Sülo ne yaptın Aloğlu?
Sezonun ilk günü av sezonu açıldı ilk günü bereketli geçti çok şükür. Herhalde dört tane aldık.
Hadi bakayım. Öbür tarafta takıldı adam ama attılar.
Öbür tarafta bir tanesini almış arkadaşlar. Üç de biz aldık buradan.
Öbür tarafta e, şey aldı. Hüseyin aldı bir tane. Hasan Ali sanıyorsam bugün geçmedi. Tosunum o tarafa.
Haydi.
Hani herif ulan da, da yaşlı bir şey mi?
O zaman geri mi dönüyoruz şimdi?
Siz orada bekleyin biz oraya geliyoruz.
Karşıda arkadaşlar da var.
Tamam hadi geliyoruz.
Sıralandılar.
Hadi hazır olunca illa çıkacak.